Küpeleri çıkarsın. Tebrikler. Kıyafeti iyi. Tıraşın da iyi. Saçları keselim. Tebrikler kızım. Sen cinayetçi misin?
Yok, o benim uzaktan akrabam.
Tebrikler. Sen bir 10 kilo ver.
10 kilo.
Tebrikler. Güzel gömlek. Dedikleri kadar var mısın Behzat? Gerçekten. Tebrikler. Mehmet Barış Öncü cinayetini aydınlatmadaki yoğun çabanızdan dolayı hepinize gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar.
Yok, o iş daha tam aydınlığa kavuşmadı.
Ama
Yani Ayhan elimizde ama başka bir azmettiren kişi var. Volkan Güllü. Onun daha ifadesini almadık biz.
işsizden çıktı Behzat. Bu işin siyasi ayağını gönderdim zaten. Bu işi terör halledecek.
Anlamadım.
Sen bu işin siyasi boyutu var demedin mi?
Ha.
Tamam işte siyasi. Bırakalım da bu işi uzmanlar halletsin. Hadi arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Şimdi ne olacak abi?
Ortalığı bulandıracaklar. Kimse kimin neyi neden yaptığını bilmeyecek bu ülkede. Ben niye varım ki?